Ee,
Belirtmekte baştan fayda var. Hocamın dediği gibi Kur'an da hiçbir zaman için işte Muhammed emin bir insandı, ona sırf inanın demiyor. Sürekli meydan okuyor. Eğer ki bunun Allah'tan olmadığını iddiyorsunuz, haydi bunun bir suresinin benzerini getirin diyor Bakara suresinde. Başka bir yerde haydi on tane suresinin benzerini getirin diyor. Yani Kur'an insanların bunu bir benzerini meydana getiremeyecekleri şekilde bir meydan okuması var. Siz buna iman edin gitsin demiyor. Bizim günümüzde birçok kimse yani İslam'la ilgili böyle bir şey ortaya koyuyor da Kur'an delilleriyle meydan okuyan bir kitap. Ha, biz burada hocamla bugün fırsat olursa bir bizim kendimizin tespit edebildikleri. Niye e, insanlar bunun bir suresinin benzerini meydana getiremezler veya niye on suresinin benzerini meydana getiremezler? Niye o dönemdeki bir insan veya insan toplumu uyduramazlar? Ortaya koymaya çalışacağız. Mesela hani değiştirilmediğiyle ilgili bir şey var da söyleyelim.
hocam şimdi
Mesela Kur'an'ın önemli özelliklerinden bir tanesi böyle ayrı ayrı zamanlarda iniyor. Hocamın dediği gibi yirmi iki yirmi üç yıllık bir süreçte tamamlanıyor kitap. Fakat içine bir bakıyorsunuz kelimelerde bile müthiş bir ölçü ve ahenkli kullanılmış. Yani anne kelimesi deyince aklımıza gelecek ilk kelime baba kelimesi, Kur'an ikisini de yüz on yedi defa kullanıyor. Dünya deyince ilk aklımıza gelecek kelime ahiret kelimesi, <clears throat> Kur'an ikisini yüz on beşer defa kullanıyor. Melek deyince ilk aklımıza gelecek kelime şeytan kelimesi, Kur'an ikisini seksen sekizer defa kullanıyor. Mesela Kur'an'ın diyelim ki rastgele birisi yüzde bir ekleme yapsaydı veya yüzde bir çıkarma yapsaydı ne olacaktı?
O bütünlük bozulacak.
Muhtemelen o dünya ahiret kelimelerinden bir iki tanesi, çünkü Kur'an'ın yüzde bir başına bir iki tane dünya ahiret kelimesi düşüyor. Bunlardan bir ek, eksilecekti veya bir iki tane eklenecekti. Melekler şeytan da aynı şey olacaktı. Diğerlerinde olacaktı. Yani bunu yaparken bir içinde anne rahminden uzaya, denizlerin altından eski kavimlere olağanüstü şeyler söylüyor Kur'an ama bu söylediklerini bitirdiği zaman kendi içinde kelimeleri öyle bir insicamlı kullanma, öyle bir edebiyat usulü var ki en sonunda saydığınızda Kur'an'ın birbiriyle anlamlandırdığı kelimelerde bir e, simetri buluyorsun.
harmoni bir uyum görüyor.
Ve bu birçok kimse bunu sakın hurufilik gibi bir şeyle de karıştırılmasın. Hurufilik şudur, yani siz Kur'an'dan e, ki kelimelere veya sayılara bir anlam yüklersiniz. Kur'an'dan hiç olmayan bir anlam çıkartırsınız. Yani mesela on bir yıldızı güneşi ve ayı diye işte Yusuf suresinde bahsedilir.
Yusuf Suresi.
Bundan kasıt on iki e, İmam Şiiliğine delil çıkartmaya çalışırsınız. İşte biri Hazreti Ali'ydi güneş, <clears throat> öbürü Hazreti Fatıma'ydı, öbürü on bir imamdı falan dersiniz. Yepyeni bir anlam yüklersiniz. Fakat burada öyle değil. Bu söylediklerimiz Kur'an'daki herhangi bir kelimeye yeni bir anlam yüklemiyoruz. Sadece Kur'an'daki kelimede ne kadar ölçülü ve ahenkli kullanıldığını gösteriyoruz. Bu pek yapılan bir edebiyat usulü değil. Niye? Çünkü çok zor. Hece ölçüsü gibi daha basit edebiyatta heceleri belli bir sayıyla yapmak gibi ölçüler var. Ama bir bakıyorsunuz Kur'an'ın bitiminde Kur'an'ın değiştirilmediğine delil arayanlar için bu şekilde bir matematiksel bir incelik, bir edebiyat usulü çıkmış Kur'an.
Hocam şimdi